Evet, Reeder. Reeder temiz bir red yemiş. Evet, Reeder'a bizim normalde kendi algoritmamız on bir on iki Ocak gibi al demiş ve on beş Şubat'ta sat demiş Reeder için. Fakat şurada bir destek var. Bu destek şu anda tuttu gözüküyor. Yani kırk yedi kırkta bu destek tuttu ve çalıştı gözüküyor. Yine her ihtimale karşı alt tarafta bir kırk üç desteği, kırk iki doksan desteği var. Bu kırk iki doksan desteği de muhtemelen tutar diye düşünüyoruz. Sonuçta görünümü güçlü olmasa da bir ara destek noktası ama buradaki yaş, yak, yakan muma baktığımızda biraz böyle hani durmaya niyetli gibi gözüküyor. Ama tabii Reeder aslına baktığımız as, as, dilim dönmez oldu, kusura bakmayın arkadaşlar. Aslı itibariyle baktığımızda yeni bir hisse senedi e, ve e, hani e, her şey e, denenebilir burada. O yüzden bir uyanık olmak, bir böyle, böyle algılarımızın açık olması, yatırımları, yatırım projeksiyonu güzel olan bir şirket, e, vizyonu olan bir şirket. Fakat vizyonuna uygun hareket ettiğini de düşünmediğim bir şirket açıkçası, onu söyleyebilirim. E, yani e, bahsettiği vizyona göre e, uygun hareketleri olmadığını düşünüyorum. Fakat e, yatırım teşvikleri, yatırım destekleriyle e, ve kendi adımlarıyla umarım ileriye doğru gider. Yerli malı e, olan bir e, bizim e, özellikle telefon üzerinde çalışan bir e, şirket. E, her zaman için dünyada yer etmesini herkesten daha çok ben isterim yani. Umarım olur, umarım gerçekleşir. Ama şu ara biraz güçlü hacim kırmızı mumlar gelmiş. Tekrar şu iki desteği önemsememiz lazım. Tekrarlıyorum, kırk yedi kırk ve kırk yedi kırk, hatta bir seviye daha verelim. kırk iki doksan ve esas problem yaratacak yer eğer oraya kadar çekilirse bir otuz sekiz elliler var. otuz sekiz ellinin altı biraz problemli gözüküyor. Onun dışında bu iki destekleme tanesine tutunması yüksek ihtimal olarak görüyorum. Şu an takıldığı direnç seviyesi elli dört seksenlerde, elli dört seksene kırıp da tekrardan yoluna altmış iki otuz diye devam ederse tabii günlük kapanışlar yaparak özellikle iki üç tane günlük kapanış buralarda iyi olacaktır. Önüne bakmasını sağlayacaktır değerli dostlar.